Ukrayna'daki savaştan kaçmak durumunda kalan birçok insana nazaran ülkelerini savunmak için kalan birçok insan da var. Onların arasında Alec Mardic adındaki pastör, İsa Mesih'i insanlara getirmek istediğini, bu yüzden Ukrayna'yı savunmak için bir asker olarak hizmet etmeyi seçtiğini söyledi.
Ukrayna'daki savaştan kaçmak durumunda kalan birçok insana nazaran ülkelerini savunmak için kalan her kesimden insan da var. Onların arasında Alec Mardic adında bir pastör de bulunuyor. Far East Broadcasting Company adlı bir Hristiyan radyo kanalının kıdemli yayıncısı Sergey Nakul, Pastör Alec'le bir röportaj gerçekleştirdi. Pastör Alec, İsa Mesih'i insanlara getirmek istediğini, bu yüzden Ukrayna'yı savunmak için bir asker olarak hizmet etmeyi seçtiğini söyledi. Sergey Nakul, Pastör Alec'e neden herkes gibi batı sınırına gidip bir yerde saklanarak sadece insanlar için dua etmediğini ve onu Ukrayna'da kalmak için neyin motive ettiğini sordu. Tabii ki kaçmak ve sadece dua etmek daha iyi diyen pastör, İsa Mesih'in insanları onu görmek için gelmelerini beklemediğini söyleyerek, müjdesini vaaz etmek için insanlarla birlikte olmak için gitti. Biz kiliseyi insanların olduğu yere götürüyoruz. Bunu yapıyorum çünkü insanlarımın Tanrı'yı bilerek yaşamasını veya ölmesini istiyorum ve yaptığım da bu dedi. Ve topraklarını, ailesini, evini, insanlarını ve çocuklarını korumak istediğini dile getirerek işte beni motive eden şey bu şeklinde cevap verdi. Sergey Nakul son olarak toplumun bu yaşananlarla herhangi bir ilgisinin olmadığını, Yeşaya elli sekiz on ikiyi referans vererek beni cesaretlendiren bu, fiziksel olarak yıkılan şehirleri yeniden inşa etmek ve ulusu manevi olarak yeniden inşa etmek istediğim şey bu dedi.